Ya neden beni Bedrock'a kapattın Kerem? Videonun ortasında neden beni kapattın? Bir de bana bir stek oyuncu kafası atmış. Giyeyim bari.
Onu sen aldın ya. Onu sen aldın.
Ha. Lan beni buradan çıkar o zaman.
Biz sadece demir, ben sadece şey aldım. Demir falan aldık ya.
La beni buradan çıkar.
Dur bekle. Bekle lan bekle.
Bir de ya yanına tepeli o zaman.
Öleceğim.
Beni Bedrock'a niye kapatıyorsun?
Bekle tebeliyorum. Hı. Orada benim yemek yemem lazım. Ben bir yemek yiyeyim. Rüzgar şeyi geldi. Neydi lan onun adı?
Rüzgar şeyi.
Ya neyse ne sen anladın.
Aa kestim. Tavuk.
İzleyenler de anlamıştır. Bence hiç kimse izlemeyecekti.
Yo Yağız Ali izliyordu, yorum yazmış. Bu Kerem değil mi lan yazdı.
Ne yapayım?
Kabuk.
Ben yine oradayım ya. Üf, dur sana ışınlanmam lazım. Sen niye buradasın? Ben buradaki her yeri keşfettim. Bir de biz burada nasıl... Ha şöyle. Sen yokken ben buraları keşfettim. En son burada bıraktım işte ama burada da bayağı canavar var. Mob var yani. Kes kes hepsini. Hemen. Bura bu arada bayağı büyükmüş. Biz çeyreğini bulmuşuz yani. Hayırdır lan sen arkadaşıma şey yapıyorsun. Buraya. Zümrüt'ü aldık kaçtık. Zümrüt'ü al kaç.
Açılmıyor buraya. Açmışız.
Ya
Ben şu an şu açılan şeylerden arıyorum. Eğer ki görürsen bende bayağı anahtar var.
he, tamam.
Söyle açalım da.
Ben bir tane buldum.
Hemen TP'leniyorum.
Şaka.
Ama açılmış mı? Bakayım.
Açılmış herhalde, açılmış.
Nerede nerede?
Ay anahtar var iki tane karşıda, al. Şurada anahtar var. Bak.
Hani
Bak. Benim yerim yok.
benim de yerim yok.
Bekle.
Al sen al sen. Sen gör, benim şansım çok iyi.
Abu.
Aha. Dur dur, açtım açtım açtım.
Ben açtım.
Hayır ben de açtım. Kalkan çıktı dur. Benim kalkanım kırılmak üzere.
Al al al.
Dur ben bir şey atacağım. Demir şeyimi atayım o gelsin bir. Hani kalkan nerede? Dur benim kalkanla onu birleştireyim bir. Lan.
Bu bölüm kendimize ev yapalım mı?
Ne?
Bu bölüm ev yapalım mı?
Yaparız da bir şuraları keşfedelim. Yani şuradaki açılan şeyleri açalım. Güzel şeyler çıkıyor çünkü.
Hele bir şey çıksa var ya, topuz ucu.
Gürüz çıkarsak çok iyi olur da.
Gürz çıkmıyor. Gürz çıkmıyor. Gürzün ucu çıkıyor. Onu da şeyle birleştiriyorsun.
Gürüz bunlardan çıkıyor çıkıyor. Bende mavi anahtar da var. Mavi görürsen bende o da var.
Oha, maviden çıkar gürz. Gel gel, ben bir tane biliyorum. Atla aşağı buradan.
Ben bir tane açtım ama.
Tamam bak, ben bir tane biliyorum.
İşte ondan çıktı. Ben bir tane açtım. O set ondan çıktı yani. Gözlük ondan çıktı. Hani nerede?
Bir dakika. Bizi öldürsün.
Lan.
Bizi öldürsün, bizi öldürsün.
Neyse.
Ben zaten zehir aldım, ölüyorum.
Tamam.
Bana vur. Ben öleceğim zaten.
Sen de ben... Tamam, ben de kendimi öldüreyim.
Ben seni TP'liyim.
Ya tepele. Ay pardon. Şimdi buradan gel buraya. Gel gel.
Dur bakayım bura şey mi acaba?
Burada bak. Gel.
Burada zombi var ha. Zombileri kesek sonra. Ama onlara baktım ben o chestlere.
Nerede? Ben almıştım.
Nerede? Ha şurada gördüm.
Hah.
Yukarıda.
Bekle ben.
Ama ben bunu açtım diye hatırlıyorum. Evet açmışım. Ama sen açabiliyorsun. Sen açabiliyorsun diye biliyorum. Dene bakayım.
Ver bana anahtarı.
Var ya. Aldın ya oradan.
Yo oğlum, onu ben açmıştım lan, sen açmamıştın. Atsana.
Dur. Lan bu şunu bekle atıyorum bekle. Aa, 6 tane var. Yani daha fazla da var da bende. 6 tane daha var da.
Aa, büyük kitabı.
Dur işte. Dur dur hemen ben alıyorum bekle.
Yumuşak düşüş. Yumuşak düşüş 4. Yumuşak düşüş. Yumuşak düşüş.
Versene bana, versene bana.
Dur şuradan bir kurtulalım. Ev yapınca veririm.
La, ev yapınca vermeyeceksin. Ver buradan ben sana şey vereyim.
Al. Sen bana o zaman chest'ini ver.
Chest'in.
Üstün işte.
Al.
Oh.
Ama benim bir şey daha atmam lazım sana, yerim yok.
Ver.
Sen şu çubukları al, çubuk çubuk attım ben sana.
Tamam hadi gel.
At bana.
He al.
Hı, tamam. Ben yumuşak düşüşü seviyorum çünkü o yüzden.
Hem de 4 yani.
Evet. Burada çok iyi şeyler çıkıyor işte. O güzel bir şey. Biz bu arada sol tarafa gitmedik bu arada. Sen hani yer bulmuştun ya, dur onu oraya nasıl gidiyorduk?
Evet. <coughs> Aa, mavi anahtarlık buldum. Mavi anahtar yeri buldum. Mavi anahtar yeri buldum. Gel.
Dur şu zombileri öldüreyim. Sonra anahtar çıkıyor ya yeri bitirirsen.
Oo, bir gelir misin?
Öleceğim ama.
Çabuk. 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 Çabuk gel. Baltam kırıldı. Öldür şunları. Baltan var mı? Ben sana şey attım, dur. Çubuk attım ya, çubukları bana ver.
Al kendine yap, al kendine yap.
Benim demirim var. Bana demir verme.
Çubuk atayım mı iki tane?
Şunu alsana ha. Al.
Ver onu. İki tane çubuğu sana attım.
Benim hatta elmasım var. Benim hatta elmasım var. Ben elmas balta yaptım.
Tamam, iyi yaptın. Sende mavi anahtar var değil mi?
Evet var var. Nerede?
Gel bak. Çık buradan yukarı. Ben alacağım ama. Ha. Bak.
Neyi?
Buradan bir kat daha yukarı çık, göreceksin.
Ben burayı açtım.
Bana ver, bana ver, bana ver.
Hayır. Bunlar bir kere açılıyor.
Bir deneyelim yine de, versen.
Dur. Bölüştürüyorum, bekle.
Kaç tane var ki?
Ne? 5 tane.
Huu! Gür şeyi, gür şeyi, gür şeyi çıktı. Gürz yapıyorum, gürz yapıyorum, gürz yapıyorum, gürz yapıyorum. Bak, elime bak, elime bak, elime bak.
Oo.
Hayat şaşır.
Başka çıktı mı? Başka çıktı mı benim için?
Yok. <laughs> Oha.
Lan ben sana rüzgar çubuğu vermiştim ya. Benim rüzgar çubuğumla yaptıydı.
Yo, bende 5-7 tane vardı oğlum. Üstüne 36 tane de.
Ben verdim işte. Ben vermiştim.
Ben 3 tane
Çıkmadan yerim öldüm.
Çok şanslıyım lan.
Orada merdiven var sandım he. Merdiven yokmuş. Benim atladığım yerde.
Oha lan. Gürzüm var.
Gel sen bir. Ben bir yer buldum. Bura nere?
Bakayım. He, ora böyle bir tane yuvarlak bir yer işte ya. Bir tane delik var da ora saçma sapan bir yer. Gel.
Ben bir izleyiciyi alıp bakayım mı? Yine bir şey var mı?
Tamam bak. Gürzüme bak. Uy uy uf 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 uf. Ben seni burada bekliyorum.
Evet, ben bir yer buldum. Dur bakayım. Buraya biz geldik mi? Dur bakmam lazım. Chest'ten anlarım. Gelmişiz. O zaman şöyle yapayım, tekrar bakayım. Bu arada şu an sen de izleyici moduna geçebilsen burası çok büyük. Yani seni operatör yapmak istemiyorum.
Tamam.
Ama görmen lazım burayı yani. Baya büyük bir yer. Mavi şeyden buldum. Mavi şeyden buldum.
Elmas, elmas. Ben de elmas buldum.
Hayır hayır, ben yine farklı bir yer buldum.
Ver ben açayım. Aa, ben de mavi şeyden buldum. Gel yanıma TP at. Sonra geri bakarsın.
Evet.
Ölüyorum, yardıma gel.
Dur bekle. Normale geçeceğim. Şimdi normale geçeceğim hemen. Telefonun 5 şarjı kaldı da onu şey yaptım. Hemen açıyorum hemen. Hadi. Golden Apple çıktı. Golden Apple çıktı. Golden Apple çıktı.
Kanka sende mavi anahtar var mı daha?
Senin buraya gelmen lazım.
La yarım kalp canım var.
Burada da bir sürü zombi var.
Burada da iskelet.
Bir de bebe zombi. Hepsi bebe zombi. 4-5 tane bebe zombi var.
He, evet ben orayı açmıştım. Kanka burada mavi anahtar var.
Hayır hayır. Şimdi ben buraya geldim diye geldiler.
Kanka.
Şimdi benim gözümün önünde doğdular.
Yanıma TP at, yanıma TP at. Acil. Mavi yer buldum, mavi yer buldum.
Atamam atamam, ölüyorum.
Tamam şimdi TP at.
Oğlum orada bayağı sandık var ama.
Bak, bak.
Lan burada iskelet var, ölüyorum.
Lan yanıma TP'lenecektin.
Ve ben düştüm oradan işte.
Yeniden TP at. Heh. Gel aç.
Ya çık lan sen. Ben alacağım eşyalarımı.
Hadi.
Lan hep sana gidiyor.
Huu!
Oh.
Koruma 2, koruma 2. Sen de o deri şeyi al, deri şeyi al.
Sana iki tane şey attım bak, elmas attım. Oha, kırılmazlık 3, koruma 3.
Haydi şunların içinden geçelim gel.
Ben ölüyorum, bekle. Oh, mavi anahtar gördüm, mavi.
Ben de ölüyorum ama. Sen niye öldün? Sen niye öldün? Sen niye öldün?
Çünkü yarım saattir direniyorum. Yarım kalp canım vardı.
Gel şuraya ha. Ben ölürsem, çünkü ben şu an ölürsem tekrar burayı bulamayız. Belki. Büyülü yayı var. Büyülü yayı var. Çıktı mı? Çıkmadı. Aa, anahtar, anahtar, anahtar.
Hem de mavi anahtar.
Aldım. İki tane. Hayır.
Hadi.
Şey anahtardı. Turuncu olan.
Tamam.
Aa,
Allah senin.
ölüyorum. Ölüyorum. Bismillah. Allah'ım. Allah'ım. Ben bir yemek yiyorum yoksa öleceğim ben burada. Ben yukarı çıkıyorum, sen orayı hallet. Ben yukarı halletmedim.
Hallettim bile.
Yukarısı bir kalp, bir kalp, bir kalp ve 4-5 tane var şu an. 6 tane. 6 tane.
<coughs> Gel, güvenli yerdeyim şu an. Güvenli bir bölgedeyim, gel.
Artık 7 tane. 8 taneymiş. Oha.
Bak bura güvenli, buraya gelemiyorlar salaklar.
Tam biliyorum. Şimdi yukarı çıkacağız geri. Dur bekle, şunu açayım ben. Açmışım ben bunu.
Ben açayım o zaman.
Ne çıktı? Ondan bir şey çıkmıyor da yani. Sen çabuk gel. Yukarıya bak. Yukarıda şu an 8 tane.
Tamam, geliyorum.
Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Hatta bazıları düşüyor aşağı. Ben gidiyorum. Hı, hı. Bu ne lan?
Bizim agalarla ortam.
Bir de bunun da üstü var. Hepsini öldürüyorum.
Geliyorum yanına. Bekle beni.
İki tane kaldı. İki tane. Hepsi tamam, bu kattaki hepsini öldürdüm.
Geldim yanına.
Sen yukarı çık. Ben burada açılabilen şey var mı ona bakıyorum.
Aa, vurdular.
Yine doldular. Yine doldular. Kritik at, kritik at. Kritik at onlara. Kritik atınca güzel oluyor. Biliyorlar direkt. Dur bakayım, açıyorum. Açılmış.
Ben açayım o zaman.
Aa, yine anahtar buldum. Anahtar aldım.
Evet, orada mavi anahtar vardı da yok oldu gözümün önünde az önce herhalde.
Mavi değil, mavi değil. Mavi buradan çıkmıyor ki. Turuncu vardı. Şimdi yine benim oraya gitmem lazım. Lan! Hemen çık, hemen çık oradan.
Neden?
Yine anahtar var. Aldım hemen, tamam.
Ya o zaman neden beni çağırdın?
Hala zombi. Hayır, şu an bura bayağı zombiydi az önce. 5-10 tane falan vardı. Bir tanesi kemik de geliyor mağara adamı gibi.
Evet, o beni öldürdü.
Aha, anahtar çıktı.
Ver ben alayım onu.
Yerim yok. Al. Yerim yok. Şimdi 3 tane şablon var.
Alo Osman, Osman, Osman geldi. Oh my god, Osman ne yapıyorsun Osman?
İyisin.
Ben de iyi.
Osman, Minecraft oynayacağız, oynayacak mı?
Evet.
Bilmiyorum. Tamam. Ya bilmiyorum ne?
Tamam.
Bilmiyorum.
Biz Kerem'le oynuyoruz. Gel Osman. Biz biraz kastık.
Tamam.
Şu an yeni dünya oluşturduk, onu kasıyoruz.
Evet.
Yine eşya veririz de ondan önce benim şimdi hemen Murat'ı ışınlamam lazım.
Ben yanında geliyorum, bekle.
Murat hemen gel şuraya. Murat hemen gel şuraya.
Şimdi ben nasıl gireceğim sizin sunucuya?
Sen küçüksün lan.
Gürzü.
Yok ki küçültmüyoruz.
Osman ilk önce siz.
Sen bayağı küçük gözüküyorsun.
Ha?
Lan elmas
Oha hayvan lan bunlar.
bir yer buldum.
Alo, ben nasıl oyunuza?
Nasıl mı gireceksin Osman?
Onu ben bilmiyorum. Vallahi Murat dedi ki normal indirdiğinde oynayabiliyoruz.
Şimdi senin hesabın var mı?
Yok.
Peki ya beni arkadaş ekleyebiliyor musun? Yani arkadaş ekleyebiliyor musun?
Şu an daha yeni yüklü.
Ekleyemez.
Şu an daha yeni
Ekleyemez ki.
diyor ki huzurlu, kolay mod, normal, zor diyor.
Tamam, şimdi çık oradan, çık oradan.
Çıktım.
<coughs> Şimdi senin oyuncu adın ne? Senin oyuncu adın ne? Sana istek atacağım.
Murat öyle olmuyor işte.
Senin oyuncu adın ne?
Benim adım K.I.
K.I. Çok iyi isimmiş.
K.I.
K.I. Kayı gibi ha.
Hepsi ilk harfi büyük mü?
Evet, K büyük A.I.
Oha! Murat, buraya çabuk gel. Bak bak. Buraya gör. Dur dur dur. Lan çıkmışsın oyundan.
Kayı 3802 mi?
Hayır, sadece K.I. Ama 3802 olabilir. Dene bakayım.
Bence değildir. Ama attım.
Öl lan.
Şimdi ne diyeceğim?
Bekle bekle.
Bir şey demeyeceksin.
Bak şimdi.
Zaten otomatik olarak arkadaş oluyor. Senin de arkadaş yapman lazım sadece.
Bekle. Bak senin şuradan bak bir foto atıyorum. Bunu başka bir telefondan çekip QR kodu oku.
Tamam, dur.
Giriyorum.
Ben şimdi Steve oldum.
Tamamdır. Ben Gojo'yum.
Ama benim adım da Steve şu an. Bir de ben bunu
Ben şu an bayağı... Murat burası bayağı farklı bir yer ya.
Şu an girmeyi deniyorum.
Biz artık buradan çıkalım.
Şu an girmeyi deniyorum.
Ben şimdi bu QR kodu okutacağım.
Oha!
Xbox'a attı
Aha elmas.
Ne? Ben sana elmas mı?
Elmas buldum.
Tamam.
Tamam, yine izleyiciyi alacağım.
<laughs>
Şey, hani mağara gibi bir şey.